Herkese merhaba. Çayırbağı köyünde, Kozneşa mevkiinde akşam yürüyüşüne çıktım. Şu an sis var. Görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel bir manzara var. Sis çok yoğun değil. Şöyle bir yürüyüş yapalım bakalım. Ne var ne yok. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Şöyle bir asam var. Asa diyorum yani. Artık adı her neyse bunun. Sağ olsun Cengiz abiden aldım. Burası Çayırbağı'nda vericilerin olduğu kısım. Ama tam olarak nerede onu bilmiyorum. Buraya çok gelmedim. Evet, çok güzel bir ortam var. Evet. Şuraya bir girelim bakalım. Nasıl gözüküyor. Şu otların kahverengi olması bunu çok güzel gösteriyor. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Bakın. Mükemmel bir görüntü var. Arkadaşlar şu an gerçekten mükemmel bir görüntü var. Şu an nereye gidiyorum onu da bilmiyorum. Şurada bir daha önce buradan geçilmiş. Şimdi buradan devam edeceğim. Evet, mükemmel bir yer. Çok hoşuma gitti. Şu otları ezmek istemiyorum da yol bakıyorum kendime, bulamıyorum. Şuradan bir geçeyim artık ya. Evet. Çok güzel.
Aslında şu an bu saatlerde geyik olur. Geyik gözükür de. Şu ormana girsek gözükür mü acaba? Evet, burada geyik var mı acaba? Yok. Burası şu an kapalı. O yüzden geri gidiyorum. Evet, çok güzel. Şuraya bakın ya. Mükemmel. Bir koyun sesi var. Şu bölgeden. Evet, yolda bir tane kedi var. Kedinin keyfi yerinde. Eh, kedi mi? Evet. Kedinin keyfi yerinde. Ben burayı hiç hatırlamıyorum ya. Evet, vericiyi buldum. Verici burada. Bu arada sis bir yoğunlaşıyor, bir açıyor. Burada bu şekilde bir hava var. Bir geyik çıksaydı iyi olurdu. Güzel olurdu.
Evet, şurada sesler geliyor.
Aşkın nereye ya?
Merhaba Okan.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Geziyoruz, sen ne yapıyorsun biz onu.
Ben de video çekiyorum ve şu an sizi çekiyorum ona göre.
Bizi yayınlama.
Aa, yayınlayacağım.
Yayınla ya, ne olacak ya?
Aynen öyle. Ne yapıyorsunuz gençler?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Abi bir geldim ya. Güzel bir şey vardı. Hava
Canlı yayın mı?
Ne var ne yok?
şu an yok. Canlı değil.
Ne var ne yok?
İyi. Sizi sormalı.
İyi.
Şu emanetleri alayım da. Emanetler nerede?
Emanetler evde ya, ben getiririm onları sana.
Evde.
Sana zahmet. Onu ben unuttum ya.
Tamam tamam.
Tamam.
Tamam. Ne yapıyorsun başka?
Şimdi şu yayını kapatalım da.
Tamam.
Evet seyirciler, şu an Kozmeşa'dan tüm gurbetçilere selamlar.
Merhaba.
Selam olsun.
He.
Kimlere selam söylüyoruz?
Aynen öyle.
Okan.
Biz de, biz de gurbetçiyiz zaten.
Ta, he, doğru.
He.
Bu arkadaşlar da kendisi gurbetçi.
Akın Karpuz'a selamlar.
Akın Karul benim kardeşim.
<laughs>
Akın Karpuz, ondan sonra Barış abiye.
Ee,
Herkese selamlar.
Herkese selamlar.
evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.